Salam dostlar, mən Amin. Bu gün sizlerle Brawl Stars-da qutu açılacağıq. Başlayaq. İndi dostlar, mən birinci Brawl Pass-də 25 qutum var. Mən birinci böyük qutulardan başlamaq istəyirəm. Birinci böyük qutudan nə nə çıxacaq? 3 yaz, yast, 2 yazdı 141 gə çıxdı, heç iki çıxmadı. İkinci böyük qutumuz. Bundan 2 yazdı, çıxmadı. Yeni büyüktü. İnşallah bu kutudan Açıram. 45 yaşlı 3 yaşlı çıkabilir. O dostlar. Ve peyni. Olsun. Şimdi bir açalım. Ve 3 <laughs> yaşlı сээч үтээ. Ацрам. Шиост цофмод. Дүү чүтэн ус яваа. Ацрам вэ 3 цагт цофмод. Тэчэ пеницхтэ. Ацэ. Ах мишэ цофмод. Шансыз аа. Hə, qızıl misala. Çiçpanda məsələn Barliyə verək. Üç çıxdı misala. Və 79 sm. Nə iş nə çıxırə? O nə olmasın, üstə almasın misala. Üç kutu. İnşallah bu kutudan çıxsa. Amin deyirəm və 45 də çıxa bilə, çıxmadı. kesinlikle. Niye bu kadar gidiyor? Bir kutlamış savaş kutuları arası. Akırdan başlayalım. Savaş kutudan onu değişen çıkmayacağını Çünkü savaş kutusu. Ama çıkada Niye böyle oldu? Tepki peynir çıktı ya. Şaşı bak. İndi mega kutularımıza geldi. İndi mega kutudan başlayalım. İnşallah altı yazar. Açtım. Altı yazdı. Altı dedim altı yazdı. Kim verdi? Nita'ya verdi. Nita'ya verdi. Jesse'ye verdi. Kolta verdi. Londra <laughs> bile. Fokla. Olup devamı versin. İkinci megatımız. Bundan da altı yazsın. Oh piyoslu. altı 6 yazır. Bir defa ver. Yaxşı karakter. Rosa'ya verdi. Bula verdi. Poco'ya verdi. Valiye verdi. koltu verdi. Bastım ve Rico. İkinci mi otumuz oldu? Üçüncü ha üçüncü. Şimdi bu o buradan da altı yazsın ne olur? Beş yazdı. Akırıncı kutumuz, mega kutumuz. Bunda ne olur 6 yasın. 2 defa 6 yazdı, 3. defa da 6 Ne olur? 6 Ol, yazdı. <laughs> Karakter yani şanslı kutu açılmadı diye sen mega kutulardan. Bula, kolta, pokoya, ilk koya, pinye ve atıram. 3, 2, Bir. el Dört karakter çıkarttı. Dört karakter çıkarttı. On bir karakterimiz oldu. Ee, Bence de mağazada zaten 20 elmasından bir şey almak olur. bunu al artık. Almak olmaz. Hiç almak Ə e, sağ olun dostlar, video like atmayı və abunə olmayı unutmayın. Sağ olun.